Bayburt.
Bayburt mesela hiç değişmez.
Bayburt, evet. <clears throat> Hakikaten önemli.
Selam. Ankara bakalım.
Urfa'ya da gerçi bir bakmakta fayda var. Orası da çok yüksek yerlerden biriydi.
Urfa, Van, onlara da bir bakarsak evet.
Şimdi Trabzon'un ardından Bayburt, evet.
Mesela hiç değişmez.
<clears throat> Hakikaten önemli.
Selam. Ankara bakalım.
Urfa'ya da gerçi bir bakmakta fayda
CNN Türk canlı yayınında Hürriyet gazetesi genel yayın yönetmeni Ahmet Hakan'ın elektronik sigara içtiği anlar kameralara yansıdı. Türkiye dün Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimleri için sandık başına gitti. Seçim yasaklarının kalkmasının ardından televizyon kanalları da seçim sonuçlarını ekranlarına taşımaya başladı. CNN Türk ve Kanal D'deki ortak yayınında Hande Fırat, Ahmet Hakan, Deniz Bayramoğlu, kamuoyu araştırmacısı Hakan Bayrakçı, gazeteciler Zafer Şahin, Hasan Basri Yalçın ve Özay Şendir seçim sonuçlarını yorumladı. Canlı yayın sırasında Hürriyet gazetesi genel yayın yönetmeni Ahmet Hakan'ın elektronik sigara içtiği kameralara yansıdı. Hakan'ın, gizlediğini düşündüğü elektronik sigaranın kameralara yansıdığının farkında olmadığı görüldü.